Selam, bugün ana ve yan hesabımı göstereceğim. Yani size umarım beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Bunlar karakterlerim benim. Tüm karakterler var bende. Hep böyle kupaları falan da çoğunun yüksek. En az kupalısı üç yüze kadar. Yani on beş ranka kadar. Böyle şöyle bayağı iyi bir iyi. Yani hadi. Sonra işte bu da profilim. Chester'leriyle Lover'ım altın üç. Chester ve Dragon şeyini hiper kozmetiğini aldım. Şey ay şöhretine çok yakınım. Olacağım da bir ara. İşte yani bayağı iyi sınıf kulübündeyim. on sekiz kazanma serim var. El, aşamalı da elmasım. elli beş bin kupayım. Bakarsanız böyle yani iyi bir hesap işte. Bence yani bizim sınıftaki en iyi hesap bu. Kostüm sayımlarım da şunlar. Efsanevi ve şey kostümleri zaten özel olarak göstereyim bir şöyle. Bakın, antivirüs sekiz bit var. Karanlık Mecha Crow var. Korkunç Şövalye Draco var. Lanetli Kenji var. Normal Mecha Crow var da onu göstermeme gerek yok zaten. Tabii ki de Sürüşük yılı var. Ama kullanmıyorum çünkü çok kötü bir kostüm bence. Hiper şarj kostümdeyim. Elmas Hükümdarı Rico, Hükümdar Rico, Melek, Kara Melek Edgar, Parlak Mortis, Şeytani Mortis. Bunlar benim şeyler. İşte. İşte. Bu da benim yan hesabım. Görüyorsunuz.
Still friends.
Profilde böyle şey işte. Bu hesapta ana hesapta olmayan şeyleri almaya çalışıyorum. Karakterim çok az az ama bayağı güzel kostümlerim var. Böyle yani ana hesapta olmayan şeyleri bu hesapta almaya çalışıyorum. Bir de bu hesapta Poco'yu bin kupa yapmaya çalışıyorum. Bayağı iyi fullledim Poco'yu.
Jess will fix it.
Yakın zamanda yaparım muhtemelen.
Game not over.
Ba- bayağı nadir olan kostümler var bazıları. Yani işte yani karakterlerim bunlar işte yani iyi bence. Yani Poco'yu bin kupa yapmayı video yapabilirim belki. İşte, ama işte bu benim ana ve yan hesabım. Umarım beğenirsiniz. Bye bye.